Abi videodan nasıl görünüyor bilmiyorum ama burada bayağı eğim var. Topaçlar. Abi eğimden aşağı kaya kaya gidiyoruz. Aşağı doğru kaya. Yani düz sürüyorum ama aşağı doğru kayarak da gidiyorum aynı zamanda. Zaten sürekli kayıyoruz. Oh. Hop. Ali acaba nereden gitti? Topaçlara geldik gene. Hop, burası karlı kayın ormanı ya. Burası güzel değil ya. Topaçlar değil, taşlar da var. Hop şu taş geç. Ali nerede, ben neredeyim? Aşkım dağlarda gezer. Dağlarda birbirimizi kaybettik ya lan. Oh. Taşlar var ya. Taştan mı geçelim? Topaçtan mı? Hop. Taşlar, topaçlar. Hani sen nereye çıktın ya? Nereden çıktın ki oraya? Evet efendim. Hero'yla üç yüz iki yüz. Arka teker bu arada sürekli boşta ya. Sürekli patinajda. Aha. Şurada yol varmış. İşte bu yol. Yolu gördük, ikiye al. Hop.
Bu diken bottan geçmiş ya. Ayağıma batıyor. Nasıl bir diken bu? Evet. Antalya bozkırlarında gidiyoruz. Ha, motor güzel mi? Hero X-Pulse güzel. Ha, böyle gidersen güzel. Ama şöyle bir yamaca tırmanayım dersen gitmiyor abi. Oraya gücü yetmiyor. Gücüsü yetmiyor. Minnoş biraz. Biraz minnoş olduğu için gücüsü yetmedi. E, gücüsü yetmeyince yamaçta götümüzün üstüne oturduk. Düştük yani. Böyle hop durunca yana doğru oturuyorsun. Yerlerde diken abi. Hop. Şöyle bir yan oturalım. Bak buralarda yan atıyor falan yani. Motor gidiyor yani. Yani buralarda gidiyor. Yokuş aşağı gidiyor yani. Ah. Evet. Hop. Böyle gidiyor. Yalnız ön amortisör yok mu ya? Sekler kırık oldu halde. Bayağı kuruma oldu ya. Şuradan göbeğimize bile diken batmış. Göbeğimi nereden buldu ya? Ey maşallah. Hero abi. Bak her yerim diken. Bacağım, göbeğim. Totoş. Totoş diken. Yalnız bu bacağımdaki diken beni rahatsız etmeye başladı. Yamaçtan aşağı bırakacağım kendime. Evet. Ali kardeşim yardırıyor. Bakayım. Hadi. Böyle peşinde sonumuz ne olacak? Nerelere yardıracağız? Ana. Kaya kaya gidiyoruz. Hop. Şurada. Şöyle. Şöyle boşa geç baba.
Çok arkasından gitmek istemem abi. Toz gözüme giriyor ya. Google yok bizde. Masum offroadçuyuz biz. Masum offroadçunun gözüne dağda toz kaçar. Ne lan? Gidiyoruz, yardırıyoruz. Yaklaşınca sol geliyor. Aa, kör olduk ya. Göremiyorum. Ah. Google lazım, Google. Masum offroadçular. Ah, ah, ah. Nereye gidiyoruz acaba ya? Bizim sonumuz ne olacak ya? Bir ağaç yok mu ya? Yok. Bir ağaç olsa da mola versek altında. Evet, Antalya. Mart'ın sonundayız. Dönüyoruz. Evet, semavi olduk şu anda. Buradan uçurummuş. Gördün mü? Annenin peşinde gidersen uçuruma gidiyormuşsun. Sürü psikolojisi yaptık. Ama sürünün başı döndü. Dönünce uçurumdan uçmadık. Ama bu taşları sevmiyoruz ya. Bu taşları ee, sevmiyoruz. Batan dikenler çok rahatsızlık vermeye başladı ya. Her yerim diken olmuş benim. Deveye diken olduk. Nereye gidiyoruz ya? Dur bakayım, dönüyoruz. Evet. Bozkırlarda döne döne. Şurada elektrik direkleri varsa yol da vardır. Ali masum offroadçu kardeşim bana bakıyor. Beni bekliyor. Attıra attıra gidiyoruz. Böyle motorun içi. Yani, yani burası sert gibi görünüyor ama ben nereye gidiyorum? Ali buradan gidiyor, buradan gidiyor. Bunun götü ata ata gidiyor. Aman Allah. Yani en son burayı mı buldun Ali? Abi toprak. Toprak değil bu, bildiğin plajdaki kum ya. Yani hafif yavaşlayınca ön teker hop böyle batıyor. Çok taş var be. Şu ön freni bırak abi. Evet. Şimdi şuradan taşlara vururuz motorun altına. Şuradan.
Evet. Şuraya atlarsam bu işi bitiririm ya. Evet, şu eğimi kullanırım. Şuradan giderim. Evet. Evet kanka. Ben kaçar. Behlül kaçar. Ali'yi takip etmedim. Şuraya da alsam ne olur lan? Ha? Ya Allah. Dur. Orası çok taş. Taşa girmeyelim aga. Ya Allah, bismillah. Oğlum ben ne yapıyorum burada ya? Ah. Dere eksikti. Dere geçişi. Deremiz eksikti, onu da bulduk burada. Şimdi batacağız. Sağ sol batmış. Kankam ben nerede batacağım şimdi? Evet. Burada verdik gazı. Umarım ben gidiyorum ya. Burada yol vardır. Yok abi, orası yol değil. Yol yol değil. Şurası da çok soft inmeyen bir şey. Bakayım. Oradan da geçtik. Derenin. Buraya batarım ben ya. Yani çok soft ingen duruyor. Deneyeyim mi? Çok salak girdik ya. Oh! İşte xpulse. Pataktan geçti. Hop. Yolu hatırlıyorum şuradaki çöpten. Orada çöp vardı. Şurada, oğlum yol daha kötü lan. Buradan gitmek daha mantıklı. Hop. Oğlum, nasıl bir kumdur ya? Evet. Hop.
Abi yol daha tehlikeli. Yani traktör mü ne geçmişse çamurdan hapsediyor lastiği. Bak buradan bir başka bir araç geçmiş. Yani şurası acayip bak. Bir anda e, sağlı sollu lastik ortaya giriyor, kilitleniyor motor. Hop. Elektrik direğinin sorundan gidelim. Yola baksana abi. Hiç oraya giremem yani. Gelirken oraya girdim de motor kilitleniyor. Ben o kilitleniyor diye buradan birileri geçmiş. Nasıl bir... Nasıl olmuş ya? Nasıl bir yoldur? Bu ne kardeş? Evet, bugün pazar günü yine offroad'un tadını aldık. Yamaçlara çıkamadık ama yamaçlardan inmeyi de bildik yani. Burada bir olay var. Hop. Bu ne lan? Yola gideceğiz. Yoldan çıkmışız. Burada bir olay var. Biz de bağırıyoruz. İki de gitmiyoruz ya. Nasıl bir yol ya kardeş? O. Evet. Level atladık. Daha iyi bir yola çıktık. Evet, bu yol en azından.